Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Güzel bir yineden tanıtımımızı yapıyoruz burada. Evet, bugün arkadaşlar sizlerle dediğim gibi tanıtım yapacağız ve anlatacaklarım var size biraz. Ben bildiğiniz gibi en son bir tanıtım çekmiştim. O tanıtımdan sonra bir daha video çekemedim 4 hafta. Neden? Sınavlarım vardı. Sınavlarım bitti işte. İşte işlerim vardı, işlerimi hallettim. Anca video çıkabildi. Yani video fikri de bulamıyordum. Dedim bir şey aldık. Ben her aldığım şeyi tanıtımını yapıyorum. Yeni de bir kulaklık almıştım. Bunu tanıtımını yapmak istemiyorum. Yeni bir şey aldık. Bunu da tanıtmak istiyorum ben size. Ve arkadaşlar Süper Çocuk artık yok. Artık ismimiz Emirhan Yüksel. Zaten benim ismim Emirhan. Bilenler bilir. Soyadım da Yüksel. Onun için arkadaşlar yani soy ismimi Yüksel. Yani Emirhan yapmak istedim. Kendi ismim yani. Süper Çocuk çok saçma geliyordu bana zaten girişlerime göre. Dediğim gibi arkadaşlar öyle yani ismimi değiştirdim. Ona göre aratırken Emirhan Yüksel de yazalım. Ama Süper Çocuk Emirhan Yüksel yazarsanız yine bulunma şansınız var. Ama şimdi YouTube'un güncellemesi olduğu için, yani güncelleme şey olduğu için ismim birkaç gün sonra geri düzelecek. Yani Emirhan Yüksel yazdığınızda beni bulmanız şansınız çok olacak. Şu şey değiyor da kulaklığı şey. Şimdi arkadaşlar geçelim isterseniz. Şöyle bir ayakkabı, yani ayakkabı tanıtımı diyeyim ben bu videoya. Bir dakika sen şöyle gel. Heh. Şöyle indirelim biraz. Yani şöyle bir ayakkabı Kinetix'in şöyle bir ayakkabı. Fiyat yazmıyor değil mi? Fiyat yazmıyor. 39 numaralı bir ayakkabı aldım. Şöyle şöyle. Hiçbir şey yok kutuda da. Biz ayakkabımıza gelelim. Ayakkabı çok iyi arkadaşlar. Şöyle açayım. Şöylesine doğru. Evet, ayakkabılarımız böyle. Çok iyi bir ayakkabı ya. Çok rahat. Benim ayakkabım yoktu. Dedim bunu alayım. Bayağı da pahalı arkadaşlar. Fiyatını da söyleyeyim. 150 liraya mı aldık? Biz iki tane aldık. 300 lira tuttu. Ablama da aldık. Şöyle ne bu? Kullanma kılavuzu var gördüğünüz gibi. Kullanma kılavuzu var. Yanlış katladık. Bir dakika. Kullanma kılavuzu var. Şöyle şey olmasın diye kağıdı var kutuda. Ben bunu niye tanıtımını yapıyorsam ben de bilmiyorum. Video çıksın diye tanıtıyorum. Kutu boş. Başka bir şey yok. Koyalım buraya yani. Bizim için önemli ayakkabı. Kutunun içi değil. Kutunun içinde de ne olduğunu da göstereyim. Şu geliyor. Onun için çok özür dilerim zaten. Baktıkta da. Takıyorum. Evet, şöyle bir ayakkabımız. İç tabanı böyle kırmızı. Şöyle. İç tabanı kırmızı. İçi çok rahat arkadaşlar. Basarken yani bak böyle geliyorsunuz. Basınca böyle yani çok rahat. İçinde çok iyi bir şey var herhalde. Onun için de bize öyle dendi zaten. Çok rahat ayakkabı dendi. Şöyle altı böyle. Çok güzel bir ayakkabı ya. Rahat. Yani normal spor tarzı bir şey. Şurası hep yani normal şey değil.
Kadife gibi bir şey var yanlarında. Bunu silmesi daha kolay dedi abi orada. Oradaki abi. Yani ben bunu temizlerken şuralarını falan sileceğim. Şuralarını. Orayı elleme dedi. Orayı ellersen de o böyle içindeki şeyler varmış. Onlar dökülürmüş. Öyle dendi bize. Bu da aynı. Yani <laughs> aynı. Bayağı rahat arkadaşlar dediğim gibi. Yani ayakkabısı ama bir şey olmadığı için gidip alabilirsiniz. Nereden alacağız diyorsanız Flo'dan aldık arkadaşlar biz. Siz de Flo'dan alabilirsiniz. Şöyle şeyleri bayağı iyi şu tabanı. Gördüğünüz gibi bakın. Tabanı bayağı iyi yani. Rahat, onu söyleyeyim. Giymeyeceğim. Giyersem çok saçma durur. Yani saçma dedim de bak şöyle göstereyim ben size. Elime takıp böyle çok güzel bir duruş sağlıyor. Ve ben bir tane daha beğenmiştim. Ya şu kırmızı şey bir gitse. Tamam. Ben bir tane daha beğenmiştim. Onun bu böyle değildi. Böyle şey yoktu. O daha şeydi böyle. O daha rahatsız ediyordu. Dediğim gibi. Bu daha güzeldi ya. Ben bunu aldım. Ama bunu ben neden tanıttım ben de bilmiyorum. Video çıksın diye tanıtayım dedim. Ama böyle bazen şey açılımları gelecek. Bazı yani bak ben bunun açılımını yapmayı düşünüyordum ama hemen eve gelir gelmez açtım. Videosunu da çekmeyi düşünmedim zaten. Ama bayağı iyi sesi. Mikrofonu çok güzel arkadaşlar. Şu an zaten anlayabilirsiniz mikrofonun nasıl bir ses olduğunu. Yani dibine girdim mi çok rahat ama uzaktan da olduğu için aşırı iyi. Yani ayakkabımız böyle koyalım yerine. Ve biz bir ayakkabı daha aldık. Gideyim onu da alayım geleyim. Siz 2 dakika beklerseniz bir tane daha ayakkabı aldık. Ablamınkini getireyim. O da çok iyi. Onu da göstereceğim size. 2 dakika bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim. Getirdim. Bunu da şöyle bir şey göstereyim. Ablam da 38 giyiyor. 36. 36 giyiyor ablam. Aa, fiyatı göründü. Bu da aynı fiyat da. Bu da aynı benimki gibi bir şey. Hiç kırmızı değil ama bunun. Bu da iyi. Bu ne olmuş lan biz? Bunun da içi çok rahat bildiğin. Bunun da içi çok rahat arkadaşlar. Bunun tabanı biraz değişik gibi. Tabanı biraz benimki gibi değil. Şöyle göstereyim. Bu da siyah. İçi kırmızı benimkinin. Ay içi beyaz benimki bu. Şöyle göstereyim. İkisi de aynı gibi ya. Biraz renk farklılığı var. Biraz da aynı bunun gibi aynı. Dediğim gibi biraz renk farklılığı var. Biraz da şeyi var. Burada kutu düşüyordu. Burada da renk dediğim gibi farklılığı var. Şunu şöyle koyalım. Bu videoyu ben hemen atacağım arkadaşlar. Ramazan'da bol bol video atmayı. Bugün 2 gün oruç tutamadım. Sahura kalkamadım. Onun için şöyle arkadaşlar 2 tane kutu.
Sahura kalkamadım. Onun için tutamadım. Bugün de bizimkiler de kalkamadı. Ama annem tutuyor. Babam tutmuyor. Ablamla ben tutmuyorum. Babam ya bir ben tutmuyorum yani. Bugün oruçluyum. Ramazan'da bol bol video atmaya çalışacağım. Oruçlu olduğum zamanlarda atacağım. Dediğim gibi öyle. Şunları ben sağ tarafa koyayım, buradan düşer. Evet, dediğim gibi bol bol video atacağım. Size videoları bildirimi açarsanız tabii ki de video hemen gelince size bildirim atmıyor. Öyle bir şey var bakın. Bildirim hemen atıyor arkadaşlar ama birkaç dakika sonra bildirim gelebiliyor. Yani o tiki şeyi açın yani bildirim şeyini açarsanız video attığımda Ramazan'da, bu Ramazan'da bol bol video, ama video fikri de düşünmek istiyorum yani. Şunu bunun tanıtımını yapmayacağım hep. Ben dışarı çıkamıyorum. Yarın 23 Nisan, herkese 20, yani yarın da video gelecek düşünceme göre. Yarın ben düşünürüm akşama kadar. Düşünürüm yarın ne video gelecek. Şu an bu bugünlük video bir de. Bu 30 günde yani bu kaç gün kaldı? Az kaldı. Bu Ramazan'da bol bol video atmayı düşünüyorum. Her gün video düşünüyorum. Atamazsam da artık yani ne diyeyim, bir video fikri bulamamışım ya da bilmem ne yapmışımdır. Evet arkadaşlar. Kanalıma ve abone... Ay. Oo, hiç konuşmayı unuttum arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. O size kalmış ama arkadaşlar bildirimleri açın. Video attığımda size hemen bildirim gelsin ve izleyip like atmayı unutmayın. Bu videoya kaç like isteyelim biliyor musunuz? 7 yeter ya. 7 bile çok. 5. 5. Bizim 5. 5 atsanız bile yeter. Benim için sıkıntı yok. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Ama konuşmak istiyorum hala. Ama konuşacak bir şey yok arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Yarın da video gelecek. Onu da unutmayın. Bu videoyu ben zaten hemen atacağım. Şu an hemen çıkıp YouTube'a gireceğim. YouTube'dan da hemen size yollayacağım. Ve o yüklendikten sonra size gelecek zaten. Bir 5-10 dakikaya yüklenir, bilmiyorum kaç dakika sürerse zaten hemen ben de izleyeceğim videoyu nasıl olmuş diye. Hadi bakalım, hemen görüşürüz. Hemen ben YouTube'a gidiyorum. Bye bye. Kendinize çok iyi bakın. Yarın görüşürüz.